Fatma ablanın mutfağında bugün patatesli sulu köfte yapacağız. Malzemelerimiz: 4 orta boy patates küp küp doğranmış, 1 su bardağı un, 1 su bardağı ince bulgur, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tane orta boy doğranmış küp küp soğanımız, yarım kase kadar domates sosumuz, bir tatlı kaşığı biber salçamız, yeterince tuz, yarım yemek kaşığı tereyağımız. Şimdi bulgurumuzla unumuzu karıştırıyoruz. Tuzumuzu da atıyoruz. Bir bardak kadar suyla yoğuruyoruz. Suyumuzu yavaş yavaş eklersek iyi olur. Kıvamını yakalamamız daha kolay olur. Hamurumuzu sıkmalayıp küçük küçük çimdikler yapacağız. Onları da biraz sonra yuvarlamasını göstereceğim. Dörder dörder yuvarlayacağız. Elimizin ortasını ıslatacağız. Gördüğünüz gibi köftelerimiz hazır. Tekrar yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi köftelerimi dörder dörder yuvarlıyorum. Sizler dörder tane yapamazsanız da ikişer ikişer yapın. Bizim Malatya'mızda böyle yuvarlanıyor. Bunu yuvarlamasını herkesler biliyor. Tereyağımızı, sıvı yağımızı, soğanımızı tenceremize bırakıp ocağın üstünde kavuracağız. Soğanımızı ocağımızın üzerine koyduk. Kavrulana kadar bekleyeceğiz. Kavrulunca domates sosumuzla salçamızı bırakacağız. Domates sosumuzu, biber salçamızı kavrulan soğanımızın içine koyduk. Soğanlarla salçayı, sosu kavurduk. Şimdi suyunu bırakacağım. Suyunu bardakla ölçeceğim ki sizler de ona göre yapasınız. Ölçüye göre yapasınız.
6 bardak su koydum. Suyumuz kaynayınca köftelerimizi bırakacağız. Köftelerimiz biraz pişince de patateslerimizi bırakacağız. Patateslerimiz de pişince servise hazır olacak. Kaynayan suyumuzun içine köftelerimizi boşaltıyoruz. Biberimizi, pul biberimizi, karabiberimizi boşaltıyoruz. Köftelerimiz 10 dakika kaynadıktan sonra patateslerimizi boşaltacağız. Patateslerimiz de pişince servise hazır olacak. Köftemiz kaynıyor 6-7 dakikadan beri. Şimdi patateslerimi boşaltacağım. Bir 10 dakikada patatesle piştikten sonra patateslerimiz yumuşadı. Yemeğimiz pişti. Kaynadıktan sonra 20-25 dakika içerisinde pişti. 2 bardak daha su ilavesinde bulundum. Toplam 8 bardak su kullanmış olduk. Şimdi servis tabağına aldım. Şimdiden yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.